Come a little closer 'cause you look thirsty. I'ma make it better, slip it like a slurpee. Snow cone chili, get it free like
Benim adım Andrea ve bugün sizinle her şey baştan alacağız. Yani ilk önce kıyafetler yayından alacağız. Kıyafet, dolu kıyafet alacağız. Ve videodan geçmeden önce videoya hoş geldiniz dedim. <laughs> Unuttum heyecanla. Ve arkadaşlar lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın ve bunu yeni açtım. Evet arkadaşlar, ben Toca Boca'nın 2 senedir oynuyorum. Ve yani <laughs> yetişeceğim bilmiyorum. Neyse videoya geçelim. Şimdi buradan biz kıyafetler alacağız. Görüşürüz. Dın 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 dın. Evet arkadaşlar, şimdi geldik ve biz şimdi buraya geçelim. Merhaba. Merhaba. Ben bunu hepsini alacağım yani. Orada konuşmak istiyorum istemiyorum bilmiyorum. Evet, geçebilirsiniz. Tamam. Şimdi arkadaşlar biz bunu alalım. Ay, sorry. Bunu. Aa, sunrise. Böyle ben sorry böyle öyle bir şeyler. Sunrise diyorum, böyle bir şey ne diyorum bilmiyorum ki. Böyle bir şey alalım. Bunu böyle koyalım. Ve Claire için de almamız lazım. Claire. Bunları da alalım. Bunu da alalım. Yine bir tane olsaydı keşke ama neyse. Aa, çöp attım bilmeden, çok özür dilerim. Neyse. Claire için sonra alacağız. Evet, buna gidelim şimdi. Bunları da almamışız ki. Tamam. Oh, başına yine ver bana. <laughs> Bunlar böyle boş kalmasın diye buraya koyayım bari. Evet. Aa, bunları da almam lazım. Evet. Burada çocuğun var zaten, onları almayacağım. Ve şimdi telefon falan. Öyle bir şey alayım mı diye düşünüyorum. Ben çalmayayım ya. Evet, gidelim. Görüşürüz. Derken arkadaşlar şimdi nereye gideceğiz ki? Buradan da kıyafetler, tamam okey. Şimdi hediye yerine gideceğiz. Evet. <laughs> Hediye yerine gidelim. Evet, şimdi hediye yani çok pardon. Hediyeyle gideceğiz. Orada çünkü kıyafetler dolu dolu dolu. Her şey var orada. Evet, oradan alacağız ve güzel kıyafetlerini insan başka karakterlere giygizip onların elbiselerini alacağım. <laughs> Evet arkadaşlar, ben şimdi buraya geldim. Evet, buradan da <gasps> kıyafetlere baksanıza dolu yani. Abi yeni gelmiş bu.
Lazım değil.
Bir dakika. <gasps> Çok çok güzel. Ay bu ne ki?
Ama geldim.
Bu ne anlamadım ama çok güzel bir şey. Aa, ya arkadaşlar bunu zaten biliyorum yani.
Gidelim gidelim.
Ama bunu bilmiyordum. Yeni gelmiş yani. Çok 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 çok. Aa, bu çiçek yani. Böyle bir falan öyle bir şey. Böyle bir şey sevmiyorum zaten. Tamam. Şimdi ben bunu buraya koyalım. Yani insan <laughs> bebeklere vereceğim. Onlar çünkü yani çok az olduğu için. Bunu alacağız, bunu alacağız. Şapkanı alacağız. Her şeyi alacağız. Tamam tamam. Heyecan yapmayayım. Çok çok mutluyum. 2000. O yok, o lazım değil, bunlar lazım değil, bunlar değil. Yok yok, onlar değil. Buradan da çanta falan onları almam lazım. Buradan da ay düştü. Bu kıyafetler hepsini tek tek alacağım sizden. Bu bilgisayar. Almak istemiyorum ya böyle bir şey. Tamam, çantamı buraya koyayım. Sunrise. Böyle sorry diyorum arkadaşlar. Sunrise diyorum. Evet, şimdi ben sakin yere geçtim. Ve çok heyecanlıyım. Yani Toca Boca'yı sildim çünkü yani size söylemiş miydim unuttum. Ne oldu? Su. Su hiç yok. Su. Hiç yok arkadaşlar, çok kötüyüm yani. Anlatamam. O kadar kötüyüm ki. Yani Toca Boca umarım bunu düzeltir. Bunu çok istiyorum. Yani sadece bende değil başkalarında da vardır. Ve kendime yani çok yalnız hissediyorum. Ama <laughs> ağlamak istiyorum ya. Tamam neyse geçelim videomuza. Tamam bunu alayım. Bu sürekli de lazım olur. Yani şapka falan. Tamam. Ya bunlar yani Toca Boca neden buna böyle bir şey yaptı anlamadım. Gereksiz şey yani. Tamam. Bunları alayım. Tamam bir dakika. Evet arkadaşlar. Ben şimdi buradan bu gerek yok. Bunu neden aldım? Bunu söyleyeyim. Çünkü burada karakter yapacağım kendime ve başka karakterlerden de kıyafetler alıp böyle böyle bir şeyler giyeceğim. Böyle güzel olsun mu çık mı falan. Tamam, çünkü ben film oynadığımda böyle ona kıyafet olmasını istemiyorum. Kıyafetli olsun. Burası istiyorum. Tamam. Ben şimdi böyle okul için alayım. Böyle telefonlar hepsini alacağım. Sonra da kullanacağım işte. Bunu alayım mı almayayım mı bilmiyorum. Alayım bence ya. Buna da şapka. Bu şapka çok olmasını istiyorum. Tamam. Bunu buraya koyayım. Bu kıyafeti de alıyorum. <laughs> Ne diyeyim ya? Kork istiyorum ya. Aa, ben bu en çok sevdiğim kıyafet var ya bu en çok. Ay alamıyorum. Heh, bu en çok sevdiğim kıyafetler burada. Böyle oyun oynayacağım falan bir şeyler yapacağım. Ben burada durayım en iyisi. Tamam bunu aldım. Bunu da aslında şey buraya gözlükler koyacağız. Bu arada kıyafet ama nereye koyacağım bilmiyorum. Diyorum bir şey yapacağım. Buraya çanta. Buraya kıyafet. Kıyafet. <laughs> Buraya abur falan bir şey, telefon, oraya bir şey koyacağım işte. Buraya koyayım. Aha, alamıyorum ya. Alamıyorum. Ah, çok korktum. Ya ama gerçekten alamıyorum. Ha. Tamam. Burada başıma. Bu da işte böyle başımız. Böyle bir şey olacak. Böyle kıyafet. Ne diyorum ya ben? Şapka falan öyle. Bu da söyleyeyim size abur cubur. Abur cubur bu olacak. Burada da çanta. Burada başkalarını giydireceğim. Burada da böyle çantalar buraya koyayım. Yeni çanta alırsam yani belki bir şey. Neyse burada dursun. İki tane abur cubur falan alacağım. Köpeğim olsun olmasın bilmiyorum. Köpeğim olsun mu acaba? Ya da kedi mi olsun? Kediler burada çok çirkin ya. Yani bunu alayım. Tamam. Tamam, okey, no sir. No problem. Çanta yine çanta. Buradan da kıyafet böyle. Bu yani evim yapıyorum. Yine şimdi başka yerde oturuyorum arkadaşlar. Evimi yaptıktan sonra tabii ki göstereceğim. Sonra da işte yani böyle doğum partisi falan öyle bir şeyler yapacağız. Bunları da alayım. Bunları da ama bunları alamam çünkü bunlar başkalarını giydireceğim. Tamam. <laughs> Ne söyleyeceğim bilmiyorum. Ben bence bu köpeğini alayım ya. Ho ho. Merhaba. Kız olacak. Tamam, bunları da alayım. Bunları da alayım. Burada param. Burada koyayım mı acaba? Tamam. Evet. Aa, burada kilit almam lazım. En önemlisi kilit yani. Evim için. Evime kilit almazsam nasıl kilitlerim? Bu arada ben villada yaşıyorum ve orasını yavaş yavaş yapıyorum. <laughs> Tamam. Kıyafet her şey buradan alacağım. Aa, bu ne ya? Erkek değilim ben. Ben erkek değilim. Böyle işte bilgisayar, telefon acaba buraya mı koysam? Yani hiç anlamıyorum. Niye bunu almamışım böyle defter? Öyle yani. Sadece bunu almayacağız arkadaşlar. Burada çünkü yani kıyafet çok olduğu için bunu alıyorum. Tamam. Şimdi buraya koyayım. Nasıl desem? Tamam. Buradan bir şey yok. Ama bunu çok istiyorum. Bunu alacağım. Tamam. Bunu almayayım ama başkasına verebilirim. Bunu da alayım. Ah, neyse. Böyle burada bunlar da kıyafet olsun. Kıyafet zaten de ama şey işte yani. Cadılar. Bu koy. Süpürge mi ya? Bu uçuyor ya, öyle bir şey hiç ben bulamadım. Nasıl yapıyorlar? Okay. Vuvu ne yapmalıyım? Vuvu, vuvu, vu. V, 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 V mu? Nasıl? V, V söyle öyle mi konuşuyorlar? V, V, X, V. Don burada şey kıyafet varmış. Lan bu değil. Tamam. Bunu da alayım. Bunlar işte yani. Hah, tamam. Bunlar buraya vereceğim. Bunlar çünkü ben giymeyeceğim. Giymeyeceğim. Giymeyeceğim.
Bunu da vereyim. Yani karakter vereceğim dedim ya, onların için onları topluyorum. Şşş. TikToker, YouTuber. Ve de du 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 du. Ne saçmalıyorsun kardeşim? Asıl sen ne? Star Wars. Ya keşke bu şey olmasaydı, böyle su akmıyor ya. Bazen sadece bende değil başkalarında da olmuyormuş. TikTok ben onlar yazdım. Onlarda da olmuyormuş. Kıyafet alayım. Ben çok korktum, sadece benden mi? Benim telefon tabletimden mi sorun var? Şaşırdım yani. Ne demek yani? Oh, neyse. Ama çok kötü bir şey oldu. Star Wars. Bu da giyeceğim. Gecelik olsun. Çok ya böyle şey Play Models biliyorsunuzdur belki yani bilmiyorsunuz ne biliyorum. Ama arkadaşlar bunu yorumlara yazsanız çok mutlu olurum. Bu ne? Bu ne? Tamam. Aldım ve ben de bunları yine bebeklere vereceğim. I'm sorry, size vermek zorundayım. Bu da şey baş olsun. Bu da dursun. Alın kardeşlerim. Hepinize hediye olsun. Nasıl alamıyorum? <laughs> Ve kendim boş olacağım. Evet. Aldım. Adını ne koysam? Eva. Eva mı olsun? Anlamadım ki. Tamam. Hadi görüşürüz. Görüşürüz. <laughs> Şimdi nereye gitsek? Tamam. Bak şimdi vanilya. Aa, vanilya dedim ben. Sonra arkadaşlar yani bundan hiç yemesim oldu. Aa, burada bir şey gelmiş, gördünüz mü? Burada kendisini. Oh my god, oh my god. Çok iyi. Böyle bir şey oluyor. Gördünüz mü? Böyle yapamıyorum. Aa, iyi. Tamam gidelim buradan. Çabuk gidelim. Sınavım çok uzuyor falan. Ha, neredesin sen? Tamam şimdi nereye gitsek? Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Şimdi buradan ya evet ya böyle şey gidelim. Şimdi göstereceğim. Nereye gideceğiz? Nasıl desem? Göstereceğim işte ya böyle. Oraya gideceğiz ve oradan en güzel karakterler böyle seçip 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 oradan ne alacağız? Kıyafetlerini. Çok heyecanlıyım. Evet şimdi buraya geleceğiz. Buraya. O kedi duruyor oraya gideceğiz ama nasıl? Onlardan bilmediğim için oraya yani oraya bir şey yapamam. <laughs> Evet arkadaşlar ben buraya gelecektim. Ve bu sorry. Bu temiz yere geldim.
Okay. Bununkini alacağız. Ve burada bir şey yok. Kıyafet nasıl bir kıyafet olmaz ya? Böyle hiç bana güzel bir kıyafet yok mu ya? Böyle popüler. Olması lazım kardeşim. Ben birisini görmüştüm yani bunda değil bence sanırım. Bunu bir kıyafetten alıp bunu güzel olacak mı acaba? Bence olmadı ya. Ha, yani bu olur. Bunu da kendim alalım ya. Neyse ne artık. Sizin ikinizi bir halletmem lazım. Sizi tamam gelin. Ya, o kadar da güzel değil arkadaşlar biliyorum ama yani. Ne yapayım?
Bunu mu yapsam? Yani olur yani. Size de çok güzel. Gerek yoktur herhalde. Hak ediyorsun. Bunu hak ediyorsun. Bunu giydirdim ve hepiniz gideceksiniz. Böyle giydirdiklerim. Sen. Sen kimsin ya? Böyle kıyafet giyiyorsun. Sen de gideceksin. Sadece siz kaldınız değil mi? Arkadaşlar bunu da çok güzel yapmam lazım. Evet, ona da önemli. Çok önemlisin sen. Çünkü böyle film yaptığımda çok lazım oluyor o kız. O da zorbalık. Hiç de zorbalık benzemiyor demeyin. Benim gözüme o kadar çok benziyor ki. Bunu giydim. Allah'ım. Allah'ım. Nerede bu? Bu olur yani. Aha. Böyle kız kıyafet olmaz. Bunu kime yapayım? Sana yapayım. <laughs> Ay. Tamam, siz hepiniz gidin. Sen. Senin kıyafetini anladım. Buranın kıyafetini aldım ve benim kıyafetim çok oldu ve çok mutluyum. Bye bye. Bye. Ay, yani sakın yani gidecek sanmayın ha. Gitmeyeceğim. Daha değil. Kimin eli boş bu kızın? Tamam. Böyle sadece gözlük değil de böyle bir şeyler koyalım ya. Sığıyorsa tabii. Ama değil, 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 ama değil. <gasps> Kıyafetim çok bence çok almayayım ya, değil mi arkadaşlar? Evet. Hop hop. Çok önemli ya bunlar da. Tamam. Evet. Şimdi ben bu aslında aldım. Ve arkadaşlar yani ben sizi çok seviyorum. Yani buraya çok gerçekten böyle açım diyorsanız ilk videom zaten o ilk açtığım kanal. Yani kanal derken öyle şey işte yani arkadaşlar söyleyeyim. Ben önceden bu YouTube kanalıma böyle bir şeyler koyuyordum. Yani ben Pink ama biliyorsunuz ona bir şey koydum. Ama Toca Boca tabii ki oynuyordum. Aa şimdi oluyor. Böyle az önce böyle bir şey olmuyor. Evet ya. Neyse arkadaşlar böyle konuşuyordum ama evet ben Pink böyle bir şey BTS bir şey koyuyordum. Ama sonra Toca Life Queen. Arkadaşım söyledi Toca Life Queen var. Nasıl bir Queen ya?
Dedim. Bu videosunu gösterdi. Gördüm. Arkadaşım ya bu kadar mutlu olmamıştım. Ya, şey, videolar çok tatlı, çok güzel. Ama en çok da sesi çok güzeldi. Neyse. Sonra ben de YouTube Toca Boca kanal açayım. Ondan sileyim. Belki bende de böyle Toca Life Queen'e benzeyen, yani benzemek istiyorum dedim. Açtım. Yakın açtım, bir hafta falan da olmadı. Ve elimden gelene kadar video yapıyorum. Ve hiç de vaktim olmuyor. Ve ben yani hiç vaktim olmuyor video yapmaya. Ve şu an benim vaktim olduğu için video çekiyorum. Evet arkadaşlar, videom çok uzun oldu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir, eğlencelidir. Neyse. Arkadaşlar videoyumdan bye bye diyelim. Ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Please. Evet ve videoyu beğenirseniz çok çok mutlu olurum. Görüşürüz.